Son zamanlardaki yaygın uygulamalardan bir tanesi kira kontratlarına ek olarak mülk sahiplerinin kiracılara tahliye taahhütnamesi imzalatması. Hafta içerisinde okuduğum bir haberde kiracıların tahliye taahhütnamesi şartlarından kurtulmak için imza sahtedir başvurusuyla mahkemelere gitmesi ve sonuç olarak yaklaşık bir buçuk iki yıl daha kazanmaları. Bu konuyu avukatıma sorduğumda şu cevabı aldım. Teknik olarak bir buçuk iki yıl ekstra zaman kazanıldığının doğru olduğunu, bununla beraber hem mahkemede kaybedileceği için, e, ek bir cez-, bedel ödeneceği, bunların yanında ek idari ve manevi cezalarla da ödenecek maddi tutarın yüksek olduğunu ve bunlara ek olarak da ilgili kiracıların sicillerinin de bozulduğunu belirtti. Sonuç olarak aklı selim kiracıların bu yola başvurmayacağını bilgisini avukatından aldım.